Annem gecekondu zamanı bunları bir kenara saklamıştı. Satmaya kıyamamıştı. Hepsinin tek tek anısı var tabii. Yazık.
Hepsi de çok güzel değil mi abla?
Öyle.
Pembe. Hı. Bu da senin olsun canım. Kaynanamdan hatıra olsun diye saklarsın, takarsın. Mavi, sen de bakın canım, bakın.
Safiye abla, bunun gramajı düşük mü sanki? Hani senin aldığına göre biraz hafif yani.
Aa Pembe, ablacığım o nasıl laf öyle ya? Bunların hepsinin anısı var.
Evet ablacığım öyle de. Hani böyle biraz adil bir dağıtım olsun diye şey ettim ben.
Ben sadece bunları alacağım. Başka da bir şey istemiyorum.
Bakayım hangisi o? He. Alsın mı, ne diyorsun?
Olabilir.
E hadi al, tamam. Olur.
Aa, zaten sadece tek bir şey istedim ya. Bunun için de birbirinize mi bakıyorsunuz yani?
Ha, yok canım, al al sen onu, takın takın. Al al. Hadi güle güle kullan, senin olsun.
Çok sağ ol.
Ay Allah Allah. Ben bir şey mi dedim Mavi?
Safiye abla. Refik annemin gerdanlığı nerede ya? Sattı mı acaba onu?
Yok kız. Satsa ben mutlaka bilirdim.
E nerede o zaman?
Vallahi ne bileyim Pembe. Hani belki birine falan hediye etmiştir. Kız hani hatırlıyor musun? Bir gule nikah zamanında hiçbirimizin dokunamadığı bilekliği şakadanaktan gitti de bir gule taktıydı. Hani o tarz bir şey de olabilir.
Ama o çok kıymetli bir şey ya. Yani yok zamanında bile satmamış. Niye birine hediye etsin ki?
Vallahi bilmiyorum ki.
Bir şey diyeceğim. Acaba elmas mı çaldı ya onu?
Kız sen ne diyorsun Allah aşkına ya? Ay saçmalama. Bana bak günaha girme. Yok artık.
Allah Allah. Ben de hemen polis çağıralım demedim zaten. Gidelim kadının ağzını arayalım.
Deli deli konuşma Pembe, Allah aşkına sen ne diyorsun? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu ya? Ne diyeceğiz biz kadına? Pardon Elmas'cığım, acaba sen anamın bilmem nesini çaldı mı diyeceğiz yani? Dediğin lafa bak. Yok ben öyle şeyler konuşamam. Lütfen beni gaza getirme ya. Ayrıca belki gecekondu zamanında babamların falan bir ihtiyaçları oldu, sattılar. Karıştırma ortalığı Pembe.
Ay tamam niye kızıyorsun Safiye abla ya?
Ben bunu da alıyorum.
Gitti güzelim şey ya. Uf.
Efendim canım, bir şey mi dedin?
Ay yok bir şey ya. Tabii ki de o senin olacak yani sen sonuçta bu evin ilk gelinisin.
Ve de en minnoş gelini, hatırlatırım. Onu unutma da. Önemli çünkü. Tak şunu bana, konuşma.